Hoşgörünün, affedici olmanın, dindarlığın yolunu göstermeye çalışmıştır. Yunus Emre'ye göre insanlar hiçbir şey gözetilmeksizin sevilmeyi hak etmektedir. Yunus Emre'nin dünyasında kavgaya, kin ve öfkeye asla yer yoktur. Yunus'un, Mevlana'nın, Hacı Bektaş'ın torunları olan bizler, bugünlere nasıl geldiğimizi unutmadan tüm çekişmelerden uzak durup birlik, dirlik ve kardeşlik içinde aydınlık yarınlar için gece gündüz çalışmak zorundayız. Aynen Yunus gibi bizler de sevgiyi felsefe haline getirip herkese karşı dil, din ve ırk ayrımı yapmadan engin bir sevgi duymalı, hoşgörülü olmalıyız. Gönül kırmayan, hiçbir canlıyı incitmeyen, büyüklük taslamayan, alçak gönüllülüğü karakter haline getirmiş nesiller yetiştirebilmeliyiz. Ben bu duygu ve düşüncelerimle bizim Yunus'u sevgi ve kardeşlik, barış dilinin tüm dünyaya hakim olması temennileriyle tekrar saygıyla anıyorum. Sizlere de ayrıca saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Acep o benim canım.
Bölümünde Külliye Sergi Odası'nda Yunus Emre sergisi gezilecek.
Değil mi? Ne güzel, ne güzel. Memnun oldum.